Değerli kardeşler, hepinize esenlikler. Ee, Rabbin lütfu bugün bu vaaz zamanında hepimizin üzerinde olsun. Bugün sizinle birinci Korintliler sekizinci bölüm hakkında konuşmak istiyorum. Eğer mümkünse herkes kutsal kitabından birinci Korintliler sekizinci bölümü açabilirse çok iyi olur. İster telefondaki uygulamalardan, isterse oradaki kutsal kitaplardan alıp birinci Korintliler sekizinci bölümü açarsanız çok sevinirim. Beraber takip edeceğiz ve beraber bu bölüm bize ne öğretiyor onu keşfedeceğiz. Birlikte keşfedeceğiz. Bu bölümü okurken bizim odaklanacağımız nokta ise bilginin insanı nasıl böbürlendirdiği ve sevginin nasıl geliştirdiği ile ilgili olacak. Bu, bu konu, bakacağımız bu konu, bugün öğreneceğimiz, keşfedeceğimiz bu konu sevme konusunda en temel ilkelerden birini bize öğretecek.
Karıştırır mısın? Karışık görünüyor.
birinci Korintliler sekizinci bölüm. Komple. birinci Korintliler sekizinci bölüm. Yani bilgi nasıl böbürlendiriyormuş, sevgi nasıl geliştiriyormuş ona bakacağız. Ve bu gerçekten Hristiyan sevgisi konusunda, kardeşlik sevgisi konusunda en temel ilkeyi içeriyor. Bize en temel ilkeyi öğretiyor. Şimdi bir okuyalım burada neler yazıyormuş. Ondan sonra devam edeceğiz. Şimdi putlara sunulan kurbanların etine gelelim. Hepimizin bilgisi var diyorsunuz. Bunu biliyoruz. Bilgi insanı böbürlendirir, sevgi ise geliştirir. Bir şey bildiğini sanan henüz bilmesi gerektiği gibi bilmiyordur. Ama Tanrı'yı seveni Tanrı bilir. Putlara sunulan kurban etinin yenmesine gelince biliyoruz ki dünyada put bir hiçtir ve birden fazla Tanrı yoktur. Yerde ya da gökte ilah diye adlandırılanlar varsa da nitekim pek çok ilah, pek çok Rab vardır. Bizim için tek bir Baba Tanrı vardır. O her şeyin kaynağıdır. Bizler onun için yaşıyoruz. Tek bir Rab var, o da İsa Mesih'tir. Her şey onun aracılığıyla yaratıldı. Biz de onun aracılığıyla yaşıyoruz. Ne var ki herkes bu bilgiye sahip değildir. Hala putperest alışkanlıklarının etkisinde kalan bazıları yedikleri etin puta sunulduğunu düşünüyorlar. Vicdanları zayıf olduğu için lekeleniyor. Yiyecek bizi Tanrı'ya yaklaştırmaz. Yemezsek bir kaybımız olmaz. Yersek de bir kazancımız olmaz. Yalnız dikkat edin. Bu özgürlüğünüz vicdanı zayıf olanların sürçmesine neden olmasın.
Eğer zayıf vicdanlı biri bilgili olan seni bir put tapınağında sofraya oturmuş görürse, puta sunulan kurbanın etini yemek için cesaret almaz mı? Sonuçta bu zayıf vicdanlı kişi, Mesih'in uğruna öldüğü bu kardeş, senin bilgin yüzünden mahvolur. Bu şekilde kardeşlere karşı günah işleyip onların zayıf vicdanlarını yaralayarak Mesih'e karşı günah işlemiş olursunuz. Bu nedenle yediğim şey kardeşimin sendeleyip düşmesine yol açacaksa kardeşimin düşmemesi için bir daha et yemeyeceğim. Amin. birinci Korintliler sekiz, bir on üç ayetlerinde aynen böyle yazıyor. Pavlus putlara sunulan etlerle ilgili bir duruma açıklık getiriyor. Durum şu: putperestlikten dönüp İsa'ya yeni iman etmiş olan kardeşler hala imanda yeni yeni öğrenmeye başladıkları için, yeni oldukları için her şeyi tam kavrayamıyorlar. Yavaş yavaş ilerliyor. Bu yüzden putlara sunulan etleri yemenin günah olduğunu düşünüyorlar. Çünkü puta sunuyor, Tanrı'ya değil. Ama olgun sayılan bazı e, imanlılar etleri, bu putlara sunulan etleri yemenin günah olmadığının bilincindeler. Biliyorlar ki bu bir iştir zaten. E, biz bunu yersek günah işlemiş olmuyoruz. Bunun bilincindeler, olgunlaşmış, bu konuda bilgileri var. Ama bilmedikleri bir şey vardı. Bu olgun, sözüm ona bilen, bilgiye sahip olan imanlıların bilmedikleri, fark etmedikleri bir şey vardı. O da sahip oldukları bilginin ve bilgeliğin kardeşlerine iman konusunda tökez olabileceği. Kardeşlerinin sürçmesine sebep olabileceği. Zayıf veya yeni inan, iman etmiş kardeşlerinin, hala olgunlaşma yolunda ilerleyen kardeşlerinin tökez olabileceği. Bunun farkında olmayabiliyorlardı. Yani böylesi bir bilgi ve bilgelik sadece kendini düşünen bilgelikse, şu bir gerçek ki bu tür bilgelik Hristiyan inancında yoktur. Sadece kendisini düşünen bilgi ve bilgelik, böyle bencil bir bilgelik Hristiyan inancında yeri yoktur böyle bir bilgeliğin. Bu tamamen bizim inancımıza, Mesih İsa'nın, Efendimiz İsa Mesih'in öğretisine aykırıdır. Şimdi Pavlus'un sözünü ettiği durum aslında günah içermeyen bir durum. Tamam mı? Bunda bir günah yok. O diyor ki ayrımı yapıyor. Put ne ki ya? Put hiçbir şey diyor. Orada putlara sunulan etleri ne yapıyorlardı o dönemlerde? Önce getirip tapınakta puta sunuyorlardı, kurban ediyorlardı. Ondan sonra çarşıda kasaplara verip satıyorlardı. Şimdi bazı kardeşler diyordu ki ya put nedir ki? Bir hiç. Mesih'e geldikten sonra aydınlanıyor ve diyor ki tek bir baba tanrı vardır. Tek bir efendi vardır. O da İsa Mesih'tir. Bu putlar bir hiçtir.
Buna et sunulmuş sunulmamış kirlenmez yani. Bu bilginin farkında ama yeni putperestlikten dönmüş, İsa'ya iman etmiş kişi geliyor. Şimdi fark ediyor. Tek bir Tanrı var, tek bir baba var ve tek olarak o Tanrı'ya inanmak gerekiyor. Diğer ilah diye anılan her şeye, putlara sunulan bir şey varsa onlar günahtır. Hala bu konuda aydınlanmamış. Tamam mı? Bu puta sunulan eti yemek günah değil. Paulus bunu açıklıyor. Bu bilgiye sahip kardeş gidip rahatça yiyebiliyor. Ama böyle bir bilgi günah değilken nasıl günaha dönüşebiliyor? Bu eylemi bize açıklıyor. Günah olmayan bir bilgi, günah olmayan bir eylem nasıl olur da günaha dönüşebilir? Bunu bize açıklıyor. Putlara sunulan eti günah e, yemek, eti yemek günah değildir. Ama hala günah olduğunu düşünen bir kardeşe karşı nasıl sorumluluğumuz olduğunu bize öğretir bu konu. birinci Korintliler sekizinci bölüm. Diyelim ki günümüzde yeni iman etmiş kardeşlerimiz var. <clears throat> Biliyorsunuz ki bu ülkede çoğu kişi e, Müslümandır. İslam inancına sahiptir. Orada da bazı öğretişlere sahiplerdir. Bazı konularla, bazı yiyeceklere dikkat etmek, içeceklere dikkat etmek vesaire vesaire. Yeni iman etmiş bir kardeşimiz var ve domuz eti yemek, şarap içmek, ne bileyim sigara kullanmak veyahut da dini bayramları kutlamakla ilgili hassasiyeti var. Artık kendine göre bu inanca sahip olduğu için gerçeği biliyor. Gerçek inanç bu, İsa Mesih. Ve diğer şeyleri yapmak e, hala o konularda bir şey var. Yani zayıflığı var veyahut da öğrenmesi gerekiyor. Tamam mı? Onu sözüm ona e, İslam dininin dini bayramlarını kutlamak günah. Öyle düşünüyor. Tamam mı? Ama sen düşünüyorsun ki böyle bir şeyi kutlamak günah değil. Bencil bilgelik yemeye, içmeye, Müslüman komşularının dini bayramlarını kutlamaya devam edeceğini söyler. Tamam, devam et. Ya sen bu bilgiye sahipsin, günah işlemezsin bu konuda. Farkındasın sen. Olgunlaşmışsın. Ama sevgi öyle söylemiyor. Sevgi şöyle diyor. Bu kardeşinin yüreği ağırlaşmasın diye senin özgürlüğünü kısıtlaman gerektiğini söyler. O kardeşinin yüreği ağırlaşmasın diye, yanlış yapmasın diye, hataya düşmesin diye senin kendi özgürlüğünü kısıtlaman gerektiğini öğretir. Sevgi böyle yapar.
Bu kardeş sana bakarak yüreği onaylamasa da günah olmayan ama kendine göre günah saydığı, günah olmayan ama kendine göre günah saydığı bir eylemi yaparsa günah işlemiş olacaktır. Bakın Romalılar on dört yirmi üçte şöyle yazıyor. Ama bir yiyecekten kuşkulanan kişi onu yerse yargılanır. Çünkü imanla yemiyor. İmana dayanmayan her şey günahtır. Böyle yazıyor kutsal sözde. İmana dayanmayan her şey günahtır. Bir yiyecekten kuşkulanıyor. Şimdi bu kardeş gidiyor. Ne diyor? Domuz eti yemek günah. Şimdi Hristiyanım ama hala bu konuda yüreğim, ee, rahatsız. Rahat hissetmiyorum. Bir, bir bakıyor ki diğer kardeş yok ettir. Ne olacak ki? Yerim. Bir günah falan bir şey diyor. Bakıyor ya kardeş yiyor. Ben de yesem ne olacak? Ama yüreği hala rahatsız. Vicdanı rahatsız. Tamam mı? Vicdanı rahatsız, onaylamıyor. Gidiyor o yemeği yiyorsa, domuz etini yiyorsa ne olacak? Bu kişi yargılanır diyor kutsal kitap. Her şeyden önce kendi kendini yargılamış olacak. Çünkü vicdanı rahatsız olacak. Onaylamadığı bir şey yapmış olacak. Ve burada ne diyor? İmansızlıkla hareket ettiği ve imansızlıkla yaptığı için ne diyor? Bu günahtır. Bu kardeş günah işlemiş olacak. Şimdi peki bilgili olan kardeşin nasıl bir sorumluluk düşüyor burada? Romalılar on dört on beş şöyle yazıyor. Yediğin bir şey yüzünden kardeşin incinmişse artık sevgi yolunda yürümüyorsun demektir. Mesih'in uğruna öldüğü kardeşini yediklerinle mahvetme. Ne diyor Romalılar on dört on beş? Yediğin bir şey yüzünden kardeşin incinmişse artık sevgi yolunda yürümüyorsun demektir. Mesih'in uğruna öldüğü kardeşini yediklerinle mahvetme. Yani dikkat et ki senin bilgin yüzünden kardeşin, zayıf olan kardeşin, vicdanı zayıf olan kardeşin günaha düşmesin, mahvolmasın, acı çekmesin. Dikkat etmemiz gereken nokta budur. Kendi bilgi, bilgimizin, özgürlüğümüzün kardeşlerimizin sürçmesine veya günaha düşmesine izin vermememiz gerekiyor. Anlatabildim mi? Böyle düşünmek günah değil. Bunu yapmak günah değil ama bir bakıyorsun ki o kardeşin bunun günah olduğunu düşünüyor. Hala o konuda aydınlanmamış. Biraz zamana ihtiyaç var. Olgunlaşmak için. Ama o olgunlaşmamışken, vicdanı rahatsızken senden cesaret alıp onaylamadığı bir şey yaparsa her şeyden önce kendi yüreği rahatsız olacak ve kendi yüreği onu yargılayacak. Ve burada ne diyor? İmana dayanmayan her şey günahtır. İmansız bir şekilde bunu yapıyorsan günah işlemiş oluyorsun.
Bilgimiz ve bilgeliğimiz sadece kendimiz için olursa, yani bencil olursa, ben, ben biliyorum ya bana bir şey olmaz. Böyle olursa başka bir kardeşimizin günaha düşmesine sebep olarak onu yaralayabiliriz. Farkında olmayabilirsin. Belki de farkındasın. Ama sonuç buysa, kardeşin yaralanıyorsa, inciniyorsa ne diyor kutsal kitap bize? Artık sen sevgi yolunda yürümüyorsun demektir. Bir kardeşin senin bilgin yüzünden yaralanıyorsa, acı çekiyorsa, yani sen onu günaha düşürmek için yapmıyorsun ama kendini o günaha düşmesin diye, rahatsız olmasın diye sınırlamıyorsan, kısıtlamıyorsan sevgi yolunda yürümüyorsun diyor kutsal kitap. Bu yüzden bilgimizi ve bilgeliğimizi başka kardeşlerin gelişmesi, gelişmesi için, o kardeşin olgunlaşması için sevgiyle birleştirmemiz gerekiyor. Sadece kendi e, çıkarımız için kullanmak gerekmiyor bilgiyi. Sevgiyle birleştirdiğimizde diğer kardeşlerin olgunlaşması, gelişmesi için de kullanmamız gerekiyor. Sevgiyle birleşmeyen o bilgi sadece insanı böbürlendirir, gurura, kibire sürükler. Birinci e, Korintliler sekizinci bölüm başında da böyle yazıyor. Ne diyor? Bilgi insanı böbürlendirir, sevgi ise geliştirir. Bu şu demektir ki, bilgini kardeşlerinin vicdanını rahatsız etmeyecek ve onların gelişmesine yarayacak şekilde uyarlamak gerekiyor. Bilgimizi kardeşlerimizin vicdanını rahatsız etmeyecek ve onların gelişmesine, olgunlaşmasına yarayacak şekilde uyarlamamız gerekiyor. Anlatabildim mi? Mesela Pavlus ne dedi? Kardeşimin düşmemesi için bir daha et yemeyeceğim. Et yemek evet günah değil, biliyorum. Putlara sunulan eti yemek, kurban etini yemek günah değil. Ama o kardeşim rahatsız oluyorsa ve benim bu eti yemem onun cesaret alıp da iman etmeden, kuşku duyarak bu eti yemesine yol açacaksa günah işleyecek. O zaman yemeyeceğim eti. Bundan uzak duracağım. Onun olmadığı yerde yersin. Ama o varken yapmaz. Burada bilgili olan kardeşlerin, olgunlaşmış olan kardeşlerin yeni iman etmiş, henüz e, tam olarak kavrayamamış e, bu inancı ve öğrenmeye devam eden kardeşlere karşı sorumluluğu vardır.
Onları düşürmemek, sürçmesine veya tökezlemesine yol açmamak. Böyle bir sorumluluğumuz var. Tam tersine geliştirmemiz gerekiyor. Bu yüzden biz bilgimizi kardeşlerimizin vicdanını rahatsız etmeyecek ve onları gelişmesini yarayacak şekilde uyarlamamız gerekiyor. Sevgi başka birinin iyiliği için kendimi veya kendimden bir şeyi feda etmek demekse, o zaman bilgimi kardeşimin iyiliği ve gelişimi için kullanacağım. Sevgi buysa, diğeri için kendimi feda etmek veya kendimden bir şeyi feda etmekse, o zaman bilgimi o kardeşin gelişimi için kullanacağım. Böyle uyarlayacağım. Buna de, bu da nedir? Kendi özgürlüğümü onun için kısıtlayacağım anlamına geliyor. Kendi bilgimi onun iyiliği için kullanacağım. Günah düşmesin, olgunlaşsın, gelişsin diye. O zaman kendimi biraz frenlemem gerekiyor. Bir noktada durdurmayı bilmem lazım. Kendi bencil arzularımı yerine getirmek için kullanmam bunu, bilgiyi. Yani arzularım, eylemlerim günah olmayabilir. Günah değil yani, bu eti yemek günah değil. Onu yemek istiyorum ama bu günah değil. Bu isteklerim günah olmasa bile imanda yeni olan bir kardeşin sürçmesine veya düşmesine yol açacaksa bundan uzak duracağım. O arzulardan ve eylemlerden vazgeçeceğim. Kendimi kısıtlayacağım, frenleyeceğim. Çünkü sevgi bunu gerektirir. Yani işte Pavlus'un burada bahsettiği sevgi geliştirir, bu şekilde geliştirir. Ben o kardeşimin imanını gözettiğim zaman, vicdanına değer verdiğim zaman işte o kardeşim bana bakarak gelişecektir. Hem o sevgi beni geliştirecek hem de o kardeşimi geliştirecektir. Ama benim bilgim sırf kendi çıkarım için kullanırsam o kardeşimi yaralayabilir. Vicdanını rahatsız edebilir. Ve bu onu hataya sürükleyebilir. İstemedim ama istemeden günah düşmesine sebep olur. Bilinçli olmam gerekiyor. Kardeşimi düşünmem gerekiyor. Hele hele olgun sayılan imanlıların yeni iman eden veyahut da zayıf olarak e, düşünülen kardeşlere karşı sorumluluğu daha ciddi boyutlarda. Yani gel- geliştiren sevgi böyle davranır. Sevgi geliştirir diyor ya, geliştiren sevgi böyle davranır. Karşısındaki kardeşini düşünür. Kardeşler, bizim bilgimiz ve sevgimiz birbirimizi geliştiren, güçlendiren ve olgunlaştıran nitelikli bir sevgi olması gerekiyor. Sadece kendimizi değil, bir aile olarak, Rabbin ailesi olarak, Tanrı'nın ev halkı olarak birbirimizi geliştiren, güçlendiren, olgunlaştıran nitelikte sevgiye sahip olmamız gerekiyor.
Sadece kendimizi güçlendiren değil, birbirimize karşı böyle bir sorumluluğumuz var. Bugün benim size çağrım bu konudadır. Yani bilginizi kardeşlerinizi yıkmak için değil, bina etmek için kullanın. Öyle uyarlayın. Çünkü gerçek sevgi böyle yapar. Yani yıkmaz, bina eder. Olgunlaştırır, geliştirir. Kardeşini düşünür. Yani bilgimizi kardeşlerimizi yıkmak için değil, bina etmek için kullanmaya gayret gösterelim. Değerli kardeşler, çünkü Rab'den öğrendiğimiz gerçek sevgi böyle yapar. Amin. Rab sizi bereketlesin. Bir dua edelim. Yüce Rabbimiz İsa Mesih, bu değerli sözlerin için sana teşekkür ediyoruz. Ey kutsal Rabbimiz, göklerdeki babamız, lütfen bizim bilgimiz diğer kardeşlerimizin sürçmesine veya tökezlemesine veya hata, hataya düşüp günah işlemesine sebep olmasın diye sana yalvarıyoruz. Rab, kardeşlerimize karşı daha bilinçli bir şekilde farkında olarak e, bilgimizi kullanma konusunda bize lütfen uyanıklık ver diye sana yalvarıyoruz. Hikmet ve bilgelik ver diye sana yakarıyoruz. Rab, sadece sevgisiz bilginin bizi böbürlendirdiğini kutsal sözlerinden öğreniyoruz. Ama öğrendiğimiz, senin hakkında, inancımız hakkında öğrendiğimiz bilgiyi sevgiyle birleştirdiğimizde ve kardeşlerimizin gelişmesi için bunu kullandığımızda o zaman hepimizi senin sözünün geliştirdiğini anlıyoruz Rabbimiz. Rab, gerçekten sadece bizi böbürlendirecek sevgi değil, aynı zamanda geliştirecek şekilde bilginin peşinde gitmek için sevgiyle birleştirmemize yardım et diye sana yalvarıyoruz. Evet Rab, sevgi insanı geliştirir. Bu yüzden gelişmek istiyoruz Rabbimiz. Sevginin ardından gitmek istiyoruz. Ve bize gerçekten başkasını, kardeşlerimizi düşünecek ve onları geliştirecek sevgiyi öğret diye sana yalvarıyoruz. Ve bu geliştiren sözlerin için, sevgin için sana şükür olsun. İsa Mesih'in adıyla. Amin.